Arkadaşlar diğer video kesildi yanlışlıkla, telefon kapandı. Telefon kapanınca da babam aramıştı. Bir dakika şu babamı geri arayayım. Ne diyor acaba? Çalıyor.
Efendim Ömer?
Baba az önce beni aradın.
Yanlışlıkla olmuş olabilir oğlum. Ben de aramadım.
Tamamdır. Tamamdır baba. Gübreleri kaldırabiliyor musun baba? Yüzüme kapat. Olur öyle şeyler. AdBlue'yu iptal edince ilk zamanlar pek fazla duman atmıyordu traktörü de şu anda bayağı şey yapıyor. Duman atıyor bakayım. Bayağı atıyor. Hoppa. Ata binseydim bu kadar hasar alır mıydım acaba yani? Mahvoldum zıplaya zıplaya. Neyse bugün de böyle olsun. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Ben bu videoyu çekiyorum ama inşallah <laughs> diğer videoya ekleyebilirim. Çünkü az önce de söylediğim gibi ben bir kere daha uzun video çekmeye çalıştım. Çalıştım diyorum fark ettiyseniz. Çünkü çekemedim. Yani çektim de videoyu birleştiremedim. Böyle parça parça güzel klipler yapmıştım. 5'er dakikalık tiller yaparken. Ama birleştiremedim videoları. Birkaç tane uygulamada denedim. Birleştiremedim. Sonra hafıza pufunu deyince videolar puf oldu gitti. Yalandan yere yapacak bir şey yok. Zaten bu ara yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Çünkü bunun hem hafızası fazla yok. 64 GB. Hem de nasıl diyeyim size, kamerası kötü işte. Nasıl? Allah'ım ya. İyi seyirler arkadaşlar. Sığımın dişleri yine gevşemiş. Gevşedi diyecektim. Gevşemiş. Diğer tarlada sıkarız onları artık. Çünkü diğer tarlada zaten taş var, büyük taşlar. Onları iteceğiz. Onları ittikten sonra iyice gevşer. Sıkarız. Şimdilik böyle.
Bu arada istediğiniz bir içerik varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yapabileceğim bir şeyse seve seve yaparım. Diğer tarlada görüşmek üzere. Bu tarla çok eziyetli, hiç bitmeyecek gibi. Bitirip diğer tarlaya geçiyoruz. Arkadaşlar az önce bir şey fark ettim. Babamın telefonunun arka kamerası benim telefonumun ön kamerasından güzelmiş. Yani benim arka kameramdan da güzel olduğu için bir dahaki sefere uzun video çekersem, ki çekeceğim zaten, onun telefonuyla çekeceğim. Bakalım. Yani babamın eski telefonuna hattımı taktım. Onu kullanıyorum. Şimdi video çekerken biri ararsa video bölünüyor. Ondan sonra o videoları birleştirmeyle uğraşıyorsun, birleştiremiyorsun falan. Can sıkıcı oluyor biraz. O yüzden dedim hatta ona takayım, en azından konuşmak için yeterli o. Benim kendi telefonumla da video çekerim dedim. Öyle yaptım ama bir dahaki sefer onun telefonuyla çekeceğim bakalım. Daha kaliteli gözüküyor. Hem içinde bir sürü boş şey var. İstediğimi silebilirim. Yer de açılır video çekmek için. Devam edelim. Şimdilik bu videoyu durduruyorum. Eğer bu videoyu şu an izliyorsanız ve bu diğer videonun devamı değilse bilin ki yine videoları birleştirememişimdir. Çünkü az önce de video kesildi. Kesildiği için yeniden başlattım. Ama bu sefer birleştireceğim gibi geliyor ya. Birleştiririm bu sefer videoları. Neyse ben devam edeyim. Deprem oluyor gibi hissediyorum sürekli. Zıplaya zıplaya mahvoldum tarlada. İyi seyirler, görüşmek üzere.